Şimdi bu kahveyi senin suratına fırlatayım mı?
Ne sebeple?
Sen şirketin sırlarını nasıl açık edersin?
Sen nasıl şirketin kararları dışında davranıyorsun? Şahsi öfken yüzünden hata üstüne hata yapıyorsun.
Suzi, ben Ünal'la anlaştım. Ve anlaşmamıza uymazsa onu yok etmek için gerekli talimatı da aldım. Bu da senin talimatın. Ülkene dön. Eğer dönmezsen şahsi öfkemi devreye sokup kafana bir çuval geçiririm. Gözlerini açtığında ülkende ifade veriyor olursun.
Senin sorunun ne biliyor musun? Bilete gidiş dönüş almışsın. Çok kahve içme. Sağlığa zararlı.
Sen buraya geldin ama herifler geldiğini söyleyecek. Yine ifadeye çekmesinler Nevzat Bey.
Kaybedecek bir şeyimiz kalmadı Fahri. Açığa alındık. Baksana soruşturma da açmışlar.
Nevzat abi. Bu Serkan denilen adam kimin adamı abi?
Devlette böyle soru yoktur ya.
Vardır da cevabı yoktur Reha.
Bak Alparslan abim biliyormuş. Bundan sonra ona sorarsın böyle şeyleri.
Hayır abi, bu adam vatanını milletini sevmeyen bir adamsa nasıl başa getiriliyor?
Cezaevleri vatanını milletini sevdiğini söyleyen vatan hainleriyle dolu.
Nevzat abi ben de bir şey sormak istiyorum. Bu Serkan vatan hainleriyle birlikte mi? Yoksa Alparslan abi birine sıktı diye mi Davut Bey'in yerine getirildi?
Herkes herkes için bir ithamda bulunduğundan lafa değil mücadeleye bakmak lazım seçkinim. Ama Alparslan'ın sıktığı kurşun Amerikalıları sevindirdi.
Sen niye hastanede değilsin?
Bu ara kimseye değmemeye çalışıyorum abi. Zarar vermemek için. Ama gittiğim yerde de fazla duramıyorum. Çıkarım birazdan.
Dayın hastanede mi?
Bildiğim kadarıyla evde.
Doktorla konuştum. Acı çekiyor mudur? Bu haliyle acı hissediyor mudur diye. Artık bilinci yerinde değil. Bir daha da geri gelir mi bilemiyorum dedi.
Açıkçası dün gece eve gidince çok düşündüm. Onun yerinde olsam böyle bir şey ister miydim? Bununla yüzleşmek çok zor ama isterdim. Bunu bana kim yapabilir diye düşündüm. Bir Hızır geldi aklıma. Onun da ağzını aradım, yapamam dedi.
Hızır bencildir, yapmaz.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kocamı bu kadar iyi tanımandan nefret ediyorum.
Senin de nefret problemin var.
Senin problemin yok mu?
Sinsiyim biraz.
Sinsiyim derken
Yani beklerim. Çok uzun beklerim.
geldik mi yine? Alırım Hızır'ı elinden.
Vermediğim bir şeyi almam. Rahat ol.
Ne yapacağız?
Ben bir şey yapmayacağım, sen yapacaksın.
Ne demek sen yapacaksın?
Ablam o.
Benim de.
Öz ablam.
Doktor! Doktor! Ablamı kurtar babacığım.